Merhaba arkadaşlar, ben Polen. Bu benim ilk vlogum olacak. Bugün bana çok fazla sorulan bir soru hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Ee, Almanya'da yaşamak, Almanya'da okumak. Öncelikle Almanya'ya nasıl geldim, nasıl bir karardı falan onlardan bahsedeyim. Sonra burada okumak hakkında fikirlerimi söylerim. Ee, Almanya'ya gelme kararım, ya daha doğrusu Almanya değil, yurt dışında okuma kararım L Y S sınavının açıklandığı gün babamın beni aramasıyla belli oldu. Aslında hep istiyorduk yurt dışında okumamı ama hani hiç düşünmüyorduk. Hep Türkiye'deki üniversiteleri araştırıyorduk. Sınav açıklanmadan önce babam beni aradı ve işte şey dedi. Düzgün bir yer kazanamazsan yurt dışı dedi. Düzgün bir yerden kastı da ODTÜ, İTÜ, Boğaziçi, Koç falandı. İşte yani biliyordum kesin yani, dedim yurt dışında okuyacağım. Başta biraz üzüldüm. Sonra düşününce hani gitgide bu duruma alıştım çünkü yurt dışında okumam benim geleceğim için daha iyi olacaktı. Ve ıı, sınav açıklandı, Temmuz'da açıklandı. Ben yirmi dört Ekim'de Almanya'ya geldim. yirmi dört Ekim'den beri Almanya'dayım. Ee, vize işlemleri gerçekten çok zordu ve çok bunaldım ama hani değiyor. Yani eğer her şey tamsa değiyor. Ama bayağı zordu gerçekten. İşte sonra geldim Almanya'ya ve hani kurs falan başladı. Öncelikle şunu söyleyeyim, insanlar çok rahat ve hani kimse kimsenin umrunda değil. Öte yandan herkes birbiriyle iletişim kuruyor. O yönden çok güzel. Ve hani Avrupa'dasınız. O da çok güzel. Ben şu an dil okuluna gidiyorum ve vizeyi de dil okulu için aldım. Ve vizeyi almak için de dil okulunun parasını falan ödemeniz gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Hani zaten her şey yazıyor bir konsolosluğun sayfasında. Oradan bulabilirsiniz her şeyi. Biraz kalın bir dosya oluyor. Ee, Almanca gerçekten çok zor ve sıfırdan başladım ben burada. Ama hızlı öğreniliyor. Zor ama hızlı. Onun dışında e, masrafa gelince dil okulu hafif pahalı. Yani çok değil ama hani Türkiye'de özel bir üniversiteye gitmek yerine burada aynı paraya okuyabiliyorsunuz. E, ve burada besinler ucuz. Gerçekten Türkiye'ye göre daha ucuz. Yani ucuz bir şekilde yaşayabiliyorsunuz. Öyle diyeyim. Yoksa çok pahalı yerler de var.
Ee, sürekli partiler oluyor. Hani o doğru, evet, sürekli bir yerde parti afişleri, konser afişleri. Sürekli bir etkinlik var yani. Kendinizi geliştirmeniz için çok uygun. İstiyorsanız, öyle bir amacınız varsa. Yılbaşı geldi biliyorsunuz ki. Yılbaşından önce de burada Christmas oluyor. Ve Aralık ayının birinden yirmi dördüne kadar hani, e, her gün küçük küçük hediyeler veriliyor. yirmi dördünde de Christmas kutlanıyor. Ve hani gerçekten çok önemsiyorlar Christmas'ı. Çok ciddiye alıyorlar. Her yerde Christmas market falan. Güzel oluyor yani Christmas. Eğlenceli geçiyor. Ee, bu şekilde yani sizin de sorularınız varsa alta yazarsınız ya da Instagram'a falan bir yerden sorarsınız. Da onları da cevaplarım. Yani size şöyle diyeyim ve artık sonlandırayım vlogu. Ee, eğer adapte olma konusunda iyiyseniz ve hani ailenizden ayrı kalacağınızı, kalabileceğinizi düşünüyorsanız gerçekten geleceğiniz için daha iyi olabilir. Yani istediğiniz bölüme de bağlı. Çünkü ben mühendislik istiyordum. Ve burası mühendislikte bir numara yani öyle. Ondan yani benim için daha iyi olacak. Umarım faydalı olmuştur bu videom. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.